İyi hissetmenin bilinen en iyi yollarından biri algı düzenlemesidir. Teniste oyunculara maça çıkmadan hemen önce geçmiş başarılarını hatırlatmak bu yöntemin en iyi örneklerinden biri. Böylece onları zihinsel olarak olaya hazırlamış olursunuz. Aynı şeyi günlük hayatta kendiniz için de yapabilirsiniz. Kişi kaç yaşında olursa olsun mutlaka geçmişinde yaşanmış sayısız güzel deneyim vardır. Herkes hayatı boyunca bu dünyanın güzelliklerinden nasibini alır. Hepimizin pek çok iyi ve güzel günü olmuştur. Hepimiz zaman zaman bolluk ve bereket görmüşüzdür. Hepimiz sık sık neşe, sevinç ve mutluluk gibi güzel duygular yaşarız. Dolayısıyla hepimizin dağarcığında çok güzel hatıralar var. Yapmamız gereken sık sık bu güzel hatıraları kafa ekranımızda canlandırmak ve onların bize verdiği güzel duyguları yeniden yaşamak. Bu yaşanmışlıklarla ilgili güzel cümleler bulup onları sık sık tekrar etmek. Benim bana kendimi iyi hissettiren ve aklıma geldikçe tekrar ettiğim mutluluk verici onaylamalarım var. Örneğin her gün iyi hissetmek için kendime, yaşadığım iyi ve güzel hayat için, yaşadığım bolluk ve bereket için, yaşadığım neşe, sevinç ve mutluluk için minnettarım, teşekkür ederim dediğimde birdenbire enerjim değişmeye başlar. Kendinize her fırsatta yaşamış olduğunuz iyi ve güzel deneyimleri hatırlatın. Bunu yapmak iyi hissetmenin iyi ve kolay bir yoludur. En son ne zaman unutulmaz bir gün yaşamıştınız? En son ne zaman mükemmel bir yemek yemiştiniz? En son ne zaman çok neşeli ve mutlu bir an yaşamıştınız? Bunları kendinize gün içinde defalarca sorun. Spor psikolojisi eğitiminde sporculara müsabakanın zor anlarında bir an durup geçmişlerinde kendilerini çok iyi hissettikleri bir ana ve yere gitmek öğretilir. Siz de güzel bir yerde bulunurken, güzel bir anda iyi vakit geçirirken zihninize bir kayıt yapın ve o görüntüyü sonsuza kadar saklayın. Orası sizin gizli sığınağınız olsun. Güzel bir sahilde yüzerken, nefis bir manzaraya karşı otururken, bir ağacın gölgesi altında, bir göl kenarında huzur içinde serinlerken o anları kaydedin ve zor zamanlarda kullanmak üzere saklayın. Önemli olan iyi hissetmektir. Çünkü yaşamınız buna göre şekillenir. Algı düzenlemesini ne kadar sık uygularsanız yaşamınızda bir iyiye gidiş görme şansınızı da o kadar arttırmış olursunuz.